Merhaba canlar, günlük serisinin bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Bu seride yine önceki bölümlerin devamını işleyeceğiz. Kübra, Kaan ve benim olduğum aşk üçgeninden, platonik aşkımdan <laughs> bahsetmeye devam ediyoruz. Çünkü bir sürü olay oldu o olaylardan sonrasında. Eğer ki en başından izlemek isterseniz günlük serisi oynatma listesine gidebilir. En baştan izlemeye başlayabilirsiniz. Çünkü her şey birbiriyle bağlantılı. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Bu insanlar bana neler yapmış, siz ne tepki vereceksiniz acaba? Haydi devam edelim. Bugün karne alıyoruz. Kaan'ı son görüşüm. 15 gün boyunca iki kez falan gördüm. Takdir almıştım. Acaba sen ne aldın? Bugünkü saçıma Kübra takıldı durdu. Bana laf atıyor diyor. Saçını böyle çok kötü saçım falan diyor. Ben de keyfimin kahyası mısın dedim. Dalga geçercesine bağırarak soruyor. Bütün kat yankılanıyor. Ben de o yüzden ona keyfimin kahyası mısın diye bağırıyorum falan. Eve giderken gördüm hiçbir şey almamış. Ne teşekkür ne takdir. Kaan hiçbir şey almamışsın. Zaten onları hak etmiyor ki. <laughs> Bugün okulda parti yaptık. Sınıfımızda açtık müziği, yedik içtik. Bir ara 8E'ye gittim. Senin sıranda biraz oturdum. Tabii bildiğim sıra hala seninse. 8C sınıfı buradan çok kolay gözüküyor. Yani senin sınıfından. Kaan'ın Kübra'ya bakabilmesi çok basit öyleyse. Bir zoruma gitmiş. Çünkü bizim sınıf ta bir uçtaydı, onlarınkisi karşılıklı ya, birbirlerine daha çok bakabiliyorlar. Nasıl zoruma gitmiş. Bedri beni gördü, ters ters baktı. Anladı herhalde oradan birisini sevdiğimi. <laughs> Bedri de her yerden çıkıyorsun be Bedri, yeter artık. Epey oynadık. Sonra paralarımızı birleştirip köftelerle çok eğlendik. Acaba şey mi bu? Köfteciler sokağına bağlı bir şey mi? Çünkü Elazığ'ın biliyorsunuz köfteciler sokağı ünlüdür. Hala Hotmail'ime mesaj atmadın. Konuşalım mı diye mesaj atmıştım. Cevap yok. Benden kaçıyorsun resmen. Konuşmak, muhatap olmak istemiyorsun. Ya da mesajı okumadın. Önceden Hotmail'den mesaj atıyorduk tabii. Telefon numarası yoktu da bende. Bugün dershaneye gittim. Oğuz ve arkadaşları benimle uğraşıyor hala. Son derste hoca içerideyken biri çıktı tahtaya. Oğuz Kaan sınav yazdı. Oğuz'u sevmişim diye biliyorlar. Kendisinden nefret ettiğimi söyledim zaten. Ders çalışmaya artık daldım. Anca test çözüyorum inek gibi. <laughs> İneğe de büyük yazmışım. Tahtaya niye Oğuz Kaan yazmış? Benim dikkatimi çekmeye çalışıyor dershanedeki Oğuz da bak. Harbi o çocuk hala peşimde bak. Beni sevenin kıymetini bilmiyorum. Gidiyorum platonik manyak birisine tutuluyorum. Sen artık ne hayallerimde ne rüyalarımdasın. Sanki senden uzaklaşıyorum ama seni bir daha gördüğümde her şey değişecek. Görmediğim zaman kafam uzaklaşmış. İyi. Çok mutluyum. Aslında şimdi az önce Zehra ile konuştum. Artık Kübra Kaan'ı sevmeyecekmiş. Resul teklif ederse kabul edecekmiş. Kübra da maşallah elden ele geziyorsun ha. Resul teklif eder. Şimdi bir de başımıza Resul çıktı. Eğer Kübra ile Resul çıkarsa Kaan da ilk Zehra'ya sonra bana teklif edecekmiş.
Ne? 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 Zehra benim yakın arkadaşım. Ne demek? Zehra bana diyor ki eğer ki Kübra ile Resul çıkarsa Kaan Zehra'ya teklif edecekmiş. Eğer Zehra kabul etmezse bana teklif edecekmiş. Hayatımın bir şokunu daha yaşıyorum. Ben bunların hiçbirini hatırlamıyordum Zehra. Ulan en yakın arkadaşlarımı hep yedin ya Kaan. En yakın arkadaşlarımla çıka çıka mutlu mu oldun? Zehra zaten onunla çıkmaz. Oradan bir iç rahatlığı yaşıyorum. Hala nasıl seviyorsam bak bütün bunları kabul ediyorum. Canım arkadaşım bizi birleştirmeye çalışıyor. Resul'la konuşmam lazım. Şimdi Malatya'da. Yani Resul'ü ben ikna edeceğim Kübra ile sevgili olmaya. Sonra Kaan da bana gelecek. Kafadaki plan bu. Her şeyim ona bağlı. Ayrıca Kübra hakkımda dedikodular çıkartıyormuş. Ceylin erkekleri kullanıyor, duruyor falan diyormuş. Bak bak iftiralar başladı. Ben kaç tane erkekle çıktım ki onları kullanayım? Allah Allah yarabbim, çok kızmışım. Çok mutluyum. Şimdi Resul Hotmail'ini açsa da görüşsek. Eğer Kübra ile Resul çıkarlarsa Kaan dershanenin önüne kadar gelecekmiş. Benim dershanemin önüne. Neler duyuyorum. Düşünemiyorum onu öyle. Ama onu Oğuz görürse fena olur. Dershanedeki Oğuz. Kaan'ı hiç sevmiyor. Of Kaan, seni ne kadar özledim bilemezsin. Senin olabilmek için en az bir ay bekleyeceğim. Oysa ben çok sabırsızım. <laughs> Hotmail'de Kaan'la konuştuk. Sonunda. Sonunda Kaan'la konuştum. Seneye Ankara'da olacaklarmış. Ankara'da okumak isterdim. Ah be Ceylin. Bu kadar mı çok istedin? Gerçekten ilk üniversitem Ankara'daydı. Sağ ol ya. Sağ ol canımsın. Ayrıca Fenerbahçeliymiş ve karnesine takdir teşekkür olmamış. Bence hala Kübra'yı seviyor. Kübra ile arkadaş kalmak istermiş. Kimseyle küslüğü yokmuş. Ona bir şey demiyorum ama hala Kübra'yı seviyorsun. Bütün tavırlarını gösteriyor. Dünkü olaylarla beraber tabii sabahtandır ders çalışıyorum. Çalış çalış bitmiyor şu dersler. Şimdi Acayat'ı izlemeye gidiyorum. Bugün kemanım var ama Zehra'nın ani baskısıyla iptal ettim. Beraber vitamine gittik. Vitamin diye bir kafe galiba. Kaan'la ilgili her şeyi anlattı. Hadi bakalım başlıyor. Bu arada her şeyi unutmuşum ya. Böyle şimdi okuyunca bir garip oluyorum. %70 çıkacaksınız diyor. Bu benim için iyi bir oran. Ama her şey Kübra'ya bağlı. Yazın Kübra'yı bırakıp bana gelmeyi düşünmüş. Ama Resul'le çıktığımı öğrenince keşke çıkma... Ben Resul'le mi çıktım? Ben ne ara Resul'le çıktım? Ha, ben bir ara Kaan'a inat olsun diye çıktığım bir çocuk olmuştu ya. Meğersem o ara bana Kaan gelecekmiş, sırf onunla çıktığım için Resul'le, o yüzden çıkmamış. Ben de yazmışım ki keşke çıkmasaydım ama Kaan'ı unutmaya çalışıyordum. Çok pişmanım. Çok büyük bir hata yaptım. <laughs> Bugün Zehralar bize geldi. Hayatımın en heyecanlı günlerinden biriydi. Zehra ile birlikte benim penceremden kaçtık.
Bizim ev birinci kattaydı ve hemen pencereden dışarı şeydi. Atlayabiliyordun yani ve ben kaçıyordum evden öyle. Zehra ile birlikte kaçtık ev terlikleriyle. Ayaklarımıza kar doldu. Pencereden çıktıktan sonra apartmana girip ayakkabılarımızı giydik. Terlikleri oraya bıraktık. Sonra Kaan'ların apartmanına girdik. Hayda, ne yapıyorsunuz kızım? Onların evine kadar çıktık. Sonra Zehra'nın zoruyla geri indik. Ben bu sefer apartmanın balkon gibi yeri var ya, oraya çıktım. Bağdaş kurdum, oturdum, çok eğlendik. Eve geri girdik. Botları bırakıp pencereden geri girdiğimizde gülme krizi tuttu bizi. Annem 5 dakika sonra siz dışarıya mı gittiniz diye bağırmış. Hayır dedik, gülmeye devam ettik. Zehra ile akşama kadar kaldık. Kaan'a bugün yazacağım mektubu okudu Zehra ve çok beğendi. Yarın vereceğim Kaan'a, onu çok özledim. Ben Kaan'a mektup mu yazdım? Bu değil değil mi? Bakayım bu mu? Vermişimdir herhalde. Aa, bu mektup. Ama ben bunu ilk bunu yazmışım, sonra düzeltip başka kağıda vermişim büyük ihtimalle. Bugün de fazla macera yaşadım. Mektubu aldım. Kaan'ların apartmanına girdim. Katlarını çıkartıyordum ki Kaan'ın annesinin sesini duydum. Kaan dedi. Sonra hemen apartmandan çıktım. Saklandım. Sonra geri girdim. Kaan'ın evinin önüne geldim. Kaan'ın ayakkabısının yanına mektubu bıraktım. Aşağıdan zili çaldım, kaçtım. Ne yapıyorsun sen? Evlerindeki teli de aradım. Bunu yaptım mı gerçekten ben? Kimse cevap vermiyor. Sonra evlerinin önüne tekrar gittim. Mektubu geri aldım. Evde kimse yokmuş galiba bıraktığımda. Eve gelince Resul'ü sinirlendirdim. Kübra'yı sevdiğini itiraf ettirdim. Ay ya annesi babası görseydi manyak. Cesarete bak ya. Ne yazmışım mektupta? Her şeye kendi tarafından baktın. Sen hiç beni kendi yerine koydun mu Kaan? Ben sınıfın bir kenarında oturmuş seni düşünürken, senin o gözlerini düşünürken sen Kübra'yla aşağıda duruyor, Kübra'yla konuşuyordun gözlerine baka baka. Ona öyle bakıyordun ki sanki dünyadan kopmuş başkasına doğru yerlere yol alıyordun. Ben seni sevdim. Hiç değilse sen çıktın, onu tanıdın. Biraz da öyle sevdin. Sana umut verdi. Senden hoşlandı. Ama sen bana hiçbir umut vermezken, yüzüme bile bakmazken, benden nefret ederken ben yine seni çok seviyordum. Kaan, ben seni sevmeseydim herkese seni söylemezdim. Adını kalbime yazmazdım. Seni sevmeseydim. <laughs> Ah be, duygusal çocuğum, seni üzerler. Seni üzerler.
Ah be çocuğum ah ya. Sonra ne olmuş Allah aşkına ya, Allah aşkına ne hallere soktun bizi Ceylin ya. <laughs> Bugün Kaan'a mesaj attım. Şöyle yazdım. Haydi yine bir olay çıkartıyorduk. Bak Kaan, ben senin bildiğin kızlar gibi şıp sevdi değilim. <laughs> Seversem ölümüne severim. Seni öyle sevdim. Sen buraya taşınmadan önce, hatta taşınacağını bile belli değilken Gizem seni bana anlattı. Ve ben seni o zamandan beri seviyorum. Arkadaşım Kübra seni bile bile bunu sevdi ve seninle yakın oldu. Sırf sana yakın olmak için Kübra'yla küsmedim. Seninle birlikte ben daha çok değiştim diye mesaj atmışım. Sonra Kaan bana yazmış. Ay, kalp kırıklığı geliyor, kalp kırıklığı geliyor. Ceylin ne yapmak istediğini anlamıyorum. Beni bu olaylar çok yordu. Dünyanın en güzel kızı da gelse çıkmam. Şu an kimseyle çıkmayı düşünmüyorum yazmış. O akşam hüngür hüngür ağladım. Gözümden düşecek yaş kalmadı. Kar yağıyordu, ben ağlıyordum. Baktım ki uyuyakalmışım. Ay ay ay. Kalp kırıklığımsın Kaan. Vicdansızsın Kaan. Bana bir şans vermedin tırrek. İkide bir bilgisayarı açıyorum. Kaan'ı özledim ya. Hiçbir şey değilse konuşabiliriz diye. Bugün Kaan'a mesaj attım. Benim kendisini sevdiğime inanmıyor mu, inanıyor mu diye. Cevabı bilmem olmuş. Ona kanıtlamam lazım ama nasıl? Nasıl ona onu sevdim inanmıyorum. <laughs> Gün gelir gösteririm inşallah. Ona fazla bağlandım. İşte bilmiyorum. Sınav derdi olmasa benimle çıkar mısın diye soracaktım ama sormadım. Bugün kemanım var. Hele şükür çarşıya çıkabileceğim. Alışmışım ya günlük. Sıkılıyorum evde. Annemler olmasa sıkılmam ama neredeyse hep evdeler. <laughs> Yarın dershane başlıyor. Haftaya okul. Koskoca 15 gün Kaan'ı çok özledim. O yüzden okulu özledim. Yoksa ne yapayım okulu? Bir de arkadaşlarıma bugün sinemaya gidecekler. Bütün 15 tatillerde hep mutsuzum yani. İlle de okul, ille de okul, ille gideceğim diye böyle. Evde çok sıkılıyorum genel olarak. <laughs> Bir tane şiir yazmışım. Sesim titrer, diyemem ki Kaan diye. Sevdim seni diyemem. Kalbim duracak olur, dayanamaz bu yürek. Bugün dershane başlıyor. Cuma'ya kadar gideceğiz artık. Sınıfta çok bulaşıyorlar bana. Arkadaşım dayanamadı, ben dayanıyorum daha. Kedi kedi diye bitirdiler ya. Bir gün patlayacağım, göstereceğim onlara gününü. Kaan'ı çok özledim. Bu arada bana neden kedi diyorlardı biliyor musunuz? Gülüşüm yüzünden. <laughs> Gülüşüm daha farklıydı o zamanlar. Kedi diyorlardı. Kedi gibi gülüyorsun diyorlardı. Acı Hayat'ın Yalan şarkısını dinliyorum. Annem bıktı şarkıdan, ben değil. Her şey güzel olacak gibi geliyor. Hem okul hem de Kaan. Meğer Kaan'ın evine kadar götürdüğüm mektubu görmüş. <gasps> Ama annesi arkasında diye almamış. Sonra alamaz mıydı? Bu kadar mı bana değer verdi? Abi, o mektubu nasıl gördü orada? Ve ben mektubu sonra aldım. <laughs> Ulan Ceylin, ulan bir rahat durmuyorsun Ceylin. 15 tatilde fazla bir şey olmadığı için böyle kısa yazıyorum. Yoksa okulda olsam bir sürü olay yaşarım. Rüyamda evden ekmek almaya çıkıyorum diye çıkıyorum. Kaan'ların apartmanına giriyorum. Bir anda kendimi onun odasında dolabının arkasında buluyorum. Sonra beni görüyor. Merhaba falan diyor. Bilgisayarın yanına gidiyoruz. Benim hotmail'imi açıyorum. O da bana boş ver diyor. Bilgisayarı kapatıyor. Koltuğun üstüne kalıp yastık var. Onu alıyor. Beraber dışarı çıkıyoruz. Yokuş yukarı giderken kalp yastığa sarılıyor ve bana veriyor. Sonra yanımıza bir kız geliyor, mavi gözlü. Kaan'ın koluna giriyor. Ben önden, onlar arkamdan geliyor. Lojmandan çıkacağız. Kaan bir yere gidiyor, kız da yanımda. Bir bakıyorum ki yastık yok. Askerin bir yastığı gösteriyor. Bozkır bir yerde. Gidiyor, yere düşüyor. Bir anda peşinden koşuyorum. <laughs> Ne yaptıysam yastığın üstüne hopluyorum. O kadar onu tutmak için. Kaan veriyor ya o kalp yastığı. Sonra başka kızla gidiyor. Tırrek, bütün rüyalarımı bile etkilemişsin. Vicdansız. Vicdansız. Platonik. Aslında bir şey değil. Önemli olan Kaan'ın onun bana vermiş olması. Ve hoplarken yere düşünce kafam bir kayaya çarpıyorum ve ölüyorum. <laughs> Bu nasıl bir rüya ya? Nasıl bir travma yaşatıyorsunuz bana ya? Bu kötü mü güzel mi bilmiyorum. Burada önemli olan Kaan'ın bana sahte bir kalp vermesi ve o kız. Tahmin ediyorum ki Kaan'la çıkacağız. O beni sevdiğini sanacak ya da bana öyle gözükecek. Ama sonunda başka bir kız bulacak. Lan ya. Yine bir umut almışım rüyadan, görüyor musun? Bugün 15 tatilin en güzel günü Kaan'ı gördüm. Çok güzeldi. Ona bakınca o kadar saf doğal geliyor ki. <laughs> Kemandan geldim. Sonra kantine girdim, alacağımı aldım. Kaan kantin kapısından girdi. O kadar şaşırdım ve sevindim ki arkama bir bile bakmadım. Bir anlıkta her şey ve çok güzeldi. Onu şu 15 gün içinde görebildim ya, ne mutlu bana. Kübra da bu arada aynı lojmanda. Herkes aynı lojmanda askeri. Lojmana girdikten sonra Kübra'yı gördüm. Hiç görmemiş gibi yaptım. Merhaba dedi. Nereden dedi. Hemen orada Kaan da vardı ya. Hemen aklımda onlar tilkiler var onun. Beni sevdiğinden falan değil yani. Dershane dedim. Sonra yollarımız ayrıldı. Üzgün bir hali vardı ama artık ona acımayacağım. Bundan sonra bana yaklaşmaya çalışıyor. Belki de Kaan için. <laughs> Her zamanki gibi dershane var. Bu aralar derslerden koptum. Hep Kaan'ı düşünüyorum. Bugün Zehra söyledi. Kübra ile Kaan arkadaş olarak barışmışlar.
Yani hiçbir şey olmayacak. Ne Kaan benim ne de Kübra Resul'ün. Benim kaderim mi böyle? Kübra ile Kaan <laughs> barışırsa artık Kübra ile Resul'le çıkmaz. Kübra Resul'le çıkmayınca Kaan da benimle çıkmaz. Ne var şu Kübra'da? Ne olurdu Kaan'la olsaydı? <laughs> Ayrıca bugün Zehra Oğuz'a benim aslında hiç onu sevmediğimi söylemiş. Onu kullandığımı, onun yerinde olmak istemezdim ya. Ben bir ara öyle bir bunalımdaydım ki Kaan yüzünden ne yaptığımı <laughs> farkında değildim. <laughs> Oysa şimdi ne kadar pişmanım. Oğuz'u kullandığım için de pişman olmuşum. Zaten çok uzun sevgili olmamıştık ki ondan. Zaten sevgili net dediğin nedir? Ortaokuldasın. Sadece bakışıyorsun, aşkım diyorsun, sevgilim diyorsun. Bu kadar sevgililik buydu yani. Yarın okul açılıyor. Ne kadar güzel değil mi? Kaan'ı görebileceğim. Sabah deprem oldu. 4 şiddetinde. Salonda montlarla yattık. Tekrar olmadı. Dershaneye gittim. Zehra ile bu aralar aramız bozuk. Kaan'ı göremiyorum. Yine de bunalım geçiriyorum. Çıkamayacağız diye çok sessizleştim. Kimseyle konuşmak istemiyorum. Hep onun hayali geçiyor aklımdan. Çabuk sinirleniyorum. Oğuz zaten ayrı bir dert. Resul de Resul'le Hotmail'de konuştum. Dövüşmüş kadar olduk. Onun hakkında düşündüklerimi dürüstçe söyledim, patladı. <laughs> Sonra tekrar çıkmak istermiş gibi konuştuk. Ben dedim ki Elazığ'da Kaan'dan başkasıyla çıkmayacağım. <laughs> Onu bekleyeceğim dedim. Yine de çıldırdı. Gerizekalı sanırım. <laughs> Anlaması zor. Neyse Kaan yok. Hayat zindan. Tamam 15 gün böyleysem onca yıl onsuz ne yapacağım? <laughs> Onu görmeden nasıl yaşayacağım? <laughs> Onsuz lise hayatı 4 yıl. Onsuz üniversite <laughs> hayatı 4 yıl. Belki de onu bir daha hiç görmeyeceğim. Izdırap bu. Ankara'da okumam lazım kesinlikle. İyi halt yedin, iyi halt yedin. Bak Ankara'da okumak istedin, istedin. Bak bunu kaç yaşında yazmışım? Aradan 6 yıl geçiyor. Bunu 12 yaşında yazıyorum. Aradan 6 yıl geçiyor. Ben cidden ilk üniversiteyi Ankara seçiyorum Allah'ım ya. Çok mu içimden geçirmişim, ne yapmışım? Bu da şans. O kadar çalışkan değilim. Fen lisesine bile şükredeceğiz. Tabii olursa. Acaba Kaan nereye gidecek? Ankara'daki hangi liseye gidecek? Korkuyorum. Çok korkuyorum onsuz olmaktan. Serinin devamı gelecek. Bugünlük de bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu hikaye devam ediyor. Olaylar daha da çok karışıyor. Daha da büyümeye başlıyor. Ve daha iki defter daha Kaan'a yazmışım. Bir sürü olay yaşadığımız için bazı resimler falan da var. Daha doğrusu benim çizdiğim resimler var. Bir sonraki bölümde onları da göstereceğim size. Psikoloji durumumu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki günlük serisini hızlıca erişebilmek için hemen kanalıma abone olun. Bu videoyu beğenin ve bildirimlerinizi açın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Öpüldünüz. Hoşçakalın.